E,
Hocam bunu unutmayın da bir soru daha sorayım. Arkadaşlarım beni uyarıyorlar çünkü çok kitap isteyen varmış. Hem İmam-ı Maturidi hem de Ebu Hanife kitaplarınızla ilgili.
hı hı.
Ee, ilk sorumu yöneltmiştim size bu gece etiketiyle e, lütfen yazın. Instagram'dan, Twitter'dan sorularınız da keza öyle. Ebu Hanife'nin türbesi nerededir? Birazdan size yalnız türbeyle ilgili güzel görüntüler de ekrana taşıyacağız. Bir de ikinci sorumuz şu olsun, onu yazmaya devam edin. Ee, İslam'ın ilk medresesini soracağım şimdi sizlere. Fakat şöyle bir ipucu da veriyorum. Ee, Bağdat'ta Selçukların kurduğu üniversite olarak düşünün lütfen. İslam'ın ilk medresesi bu gece etiketiyle yazmanızı rica ediyorum. Bak orada da ezber bozulabilir. Ama ne biliyorsanız onu yazın biz.
Evet, anlatacağız.
<laughs> Yani cevap doğru yanlış her türlü e, bunu incelemeye alacağız yani cevabı e, verdiğiniz için. E, size de kitap gelebilir. Evet dinliyorum hocam, özür dilerim, buyurun.
Şimdi e, estağfurullah.
Şimdi ailesinin varlıklı olduğu söyleniyor.
Tabii tabii tabii. Şimdi e, bir defa Orta Asya'da biraz önce bahsettiğim, yani bugünkü Maveraünnehir dediğimiz bölgeler çok zengindi. Çünkü Çin'den gelen İpek yoluna e, ve ticaretin olduğu bölgelerdi bunlar. Bu bölgelerde ticaret Sogdlu dediğimiz halklara aitti ama o Sogdlu halkları e, yönetimsel olarak e, kendi çatısı altında bulunduranlar Türklerdi. Ve Türkler ticareti domine eden e, önemli güçlerden bir tanesiydi. Biz Türkleri genelde hep şeyle biliriz zaten. Böyle askeri yönleriyle biliriz ama sosyal e, tarihi pek e, bilmiyoruz ve ihmal ediyoruz. O yüzden e, Ebu Hanife'nin ailesinin tüccar olması da zaten bizi onun Türk olduğuna götürüyor. E, Ebu Hanife'nin ailesi e, ipek e, ve kumaş satışıyla ilgilen, e, ilgilenen tüccar bir aileydi. Kendisi de bu ticareti devam ettirdi ve zengin bir e, kişiydi. Dolayısıyla o da mesela çok ilginç bir şey. Ne, nedir o? E, parasını e, ilimden elde etmiyor. E, yani din öğreterek para kazanmıyor. Parasını ticaretten kazanıyor. Ticaretten kazandığı parayı da ilme aktarıyor.
Hmm.
Hatta öyle ki kendisi ilimle meşgul olabilmek için ticareti bırakıyor, ortaklarına veriyor, yanındaki çalışanlara veriyor, kendisi ilimle ilgileniyor.
Ha, ama yani e, gelirinden, daha doğrusu yaptığı yardımlardan anladığım kadarıyla, yani okuduğum kadarıyla onun ticareti ortakları üzerinden yine yürüttü ama dediğiniz gibi ilme vakfettiği de anlaşılıyor.
Tabii. Mesela çok ilginç örnekler vardır Ebu Hanife ile ilgili. E, ilim e, kendisinin okuttuğu talebelerin bütün iaşesini, bütün geçimini kendi kar- karşılarmış.
Evet.
Yani bu, bu, bugünkü anlamıyla şu burs veriyor öğrenciye, gelsin ilimle meşgul olsun diyor, gelim geçimini ben sağlayacağım diyor.
Şimdi bu e, burs meselesi önemli. Bir de bir taraftan da e, en seçkin öğrenciler de e, onun derslerine katılıyormuş ki sonrasında yine e, sizden dinlediğim bir konferansınızdaydı galiba.
Tabii Küfe'de
E, diyorsunuz ki bütün önemli İslam başkentlerine kadılık etmiş isimler onun öğrencileri arasından çıktı. Dolayısıyla yani siyasete de, yani o anlayış, devlet anlayışına da çok ciddi damgası vurmuş bir isim.
tabii şimdi Ebu Hanife'nin en önemli özelliği şu: İslam dünyasında kurucu ilk e, hukuk doktrini öğreten kişi. Yani hukuk yapan, bize nasıl hukuk yapacağımızı öğreten kişi. Şimdi bizim genelde din algımızda şöyle bir eksiklik var Ebu Hanife ile ilgili. Biz Ebu Hanife'yi sadece namaz, oruç gibi ilmihal bilgileriyle biliyoruz. Oysa Ebu Hanife bugünkü anlamıyla aslına bakarsanız bir hukuk ekolü kuruyor. Ve o hukuk ekolünde vergiden tutun da mahkemelerin nasıl yapılacağına kadar bize aslında bir devletin yönetim modelini ortaya koyuyor. Çünkü e, devlet hızla genişliyor, Emevilerin sonuna doğru İslam coğrafyası genişliyor, şehirler kuruyor, metropoller kuruyor. Küfe bunlardan bir tanesi. O yüzden Hanefilik mesela bir şehir mezhebidir. Hanefilik bir metropol, şehir mezhebidir. Şehirde kurulmuş bir mezheptir, ortaya çıkmış bir mezheptir. Ve Ebu Hanife de devletin nasıl yönetilmesi gerektiğine ilişkin hukuk doktrinini oluşturuyor. O yüzden talebesi Ebu Yusuf ilk yazdığı eserin ismi Kitabul Haraç. Kitabul Haraç kamu maliyesi demek. Vergi nasıl toplanır? Efendim işte ceza davaları nasıl yürütülür? Devletle toplum arasındaki ilişkiler nasıl düzenlenir?
Yani sadece ibadet değil, hani fıkıh dendiği zaman burada hem ibadeti anlayacağız hem de devlet yönetimi, yani hukuk ilmini de anlayacağız.
Değil, değil, değil. Tabii e, devlet yönetimini. Tabii kamu hukukunu, kamu hukukunu, idare hukukunu anlayacağız. Yani dolayısıyla dediğiniz çok doğru. Sadece ibadet değil. Yani şöyle düşünün, namazda işte diyelim ki ellerimi nasıl kaldırırım? Fatiha okur muyum? Veya işte besmele çeker miyim? Değil mesele. Böyle bakarsak meseleyi darlaştırmış oluruz.